Raylı sistem tramvay fizibilite toplantısı yapıldı. Kırşehir için büyük düşünüyoruz çünkü Kırşehir tüm güzel şeyleri hak ediyor diyen Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi kent içi raylı sistemlerinin işletmeciliğini yapan Metro İstanbul'un Genel Müdür Yardımcısı Fatih Gültekin ile birlikte çevre dostu elektrikli vagonlarla hizmet vermesi hedeflenen raylı sistem tramvay projesi ile ilgili bilgi alışverişinde bulundu. Ticaret Borsası asfalt çalışması başladı. Söz verdik, yapıyoruz. Aile Yaşam Merkezi yıl sonu gösterisi beğeni topladı. Kırşehir Belediyesi Aile Yaşam Merkezi'nde piyano ve bağlama kursu alan öğrencilerimiz konser verdi. Kapalı duraklarımız şehrimizin muhtelif yerlerine yerleştirildi. Kırşehir Belediyesi olarak toplu ulaşım sistemini önemsiyor ve halkımızın da bu hizmetten en iyi şekilde faydalanabilmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Fevziye Pehlivan, Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'nu ziyaret etti. Sert zemin ve asfalt çalışmalarımıza hız verdik. Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, Kırşehir halkının her şeyin en iyisine layık olduğunu söyleyerek bu konuda üzerlerine düşen ne varsa yerine getirmeye devam edeceklerini ifade etti. Başkanımız Ekicioğlu, Ahi Külliyesi'ndeki Zanaatkarlar Çarşısı esnafıyla kahvaltıda bir araya geldi. Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, Kırşehir kent kimliği olan bir şehir ve bu kimliği siz değerli zanaatkarlarımızla birlikte tanıtacağız dedi. Yeni semt sahalarımız çok yakında. Güldüken Mahallesi Gençlik Spor Yüzme Havuzu arkası Park semt sahası ile Kervansaray Mahallesi Hastane karşısı Park semt sahasında son rötuşlar. Kırşehir Belediye Tiyatrosu'nun sahnelediği Kırmızı Başlıklı Kız ve Köyde Curcuna adlı oyun büyük beğeni topladı. İyi günde de zor günde de hep birlikte olacağız. Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, Milletvekilimiz Metin İlhan ile birlikte Yeşiloba Köyü Yardımlaşma Dayanışma ve Kültür Derneği tarafından birincisi düzenlenen Yeşiloba Yaz Şenliği'ne katıldı.